Aşkım sana bir video attım, onu izle.
<laughs> Niye video çekiyorum? Niye video çekiyorum?
Sürpriz.
Merhaba Tezcan.
Birkaç yıl önce.
Çok güzel bir yola çıktık.
Bu güzel yolda.
Yeri geldi yıldık.
Yeri geldi kahkahalarla güldük.
Ama asla pes etmedik.
Hep birlikte ayağa kalktık.
<laughs> Bunu insanlara zorla mı attırdın, isteyerek mi?
<laughs> Ya hayır ya.
Hayır, merak ettim seni.
Ya isteyerek.
<laughs>
Hep birlikte başardık.
Acısıyla, tatlısıyla.
Çok güzel anılar biriktirdik.
Bizi bu anılara ortak ettiğin için teşekkür ederiz.
Yeni yaşın sağlık ve huzur getirsin.
<laughs> Çok güzel bir video ama gülesim geliyor çünkü hani aslında kurgu güzel ama cringe gibi olmuş ama güzel yani.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Tezcan abi. Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Tezcan kardeş.
Doğum günün kutlu olsun.
Aa, bunlar İsveç'e taşınanlar.
Evet, yerleşmişler onlar.
Vallahi.
Tezcan, seni seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun.
Nice yıllara, nice yaşlara.
İyi ki varsın Tezcan. Mutlu yıllar.
Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz.
Vi elsker dig så høyt.
Seni çok seviyoruz.
Çok tatlı.